Merhaba arkadaşlar. Kankilerin Renkli Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iftar sonrası ailecek kahve veya çay keyfinin yanında eşlik edecek muhteşem bir tatlıyla birlikteyiz. Hep beraber bu tatlıyı birlikte yapacağız inşallah. Pastamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yaparsanız bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bizleri Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Evet, şimdi sizlerle pastanın malzemelerine birlikte göz atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, 1 paket kedi dili, 1 paket krem şanti, üzerinin sosu içinde 2 su bardağı süt, 1 paket çikolata sosu arkadaşlar.
Yere dökmem değil mi? Bir dakika. Çekeceğim.
Evet arkadaşlar, pastamızın yapım aşamasına geçmiş bulunmaktayız. 1 litre sütü tenceremize boşaltıyoruz. Sonrasında unumuzu ilave edeceğiz. Yavaş yavaş bir taraftan da çırparak topaklanmaması için güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Arkasından bir su bardağı toz şekerimizi de ilave ediyoruz ve hızlı hızlı çırpmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi nişastamızı ilave ediyoruz arkadaşlar. En son olarak da vanilyamızı ilave ediyoruz. Muhallebimizin top top olmaması için arkadaşlar ateş açmadan önce, ocağımızın ateşini açmadan önce hızlı hızlı çırpıp güzelce un topakları kalmaması için hızlı hızlı çırpıyoruz arkadaşlar. Ve ocağımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, çırpmaya devam ediyoruz. Hızlı hızlı bir taraftan karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, muhallebimizi çırpmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Ramazan'da aç kaldığımız için sürekli canımız tatlı istiyor ve her iftar sofrasında bir tatlı görmeyi arzu ediyoruz. Onun için biz de sizlere bu arzunuzu yerine getirmek için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu tatlımız da çok hafif, güzel, leziz, çay ya da kahvenizin yanında ailecek, aile sohbetleri yaptığınız anda yiyebileceğiniz bir tatlı olacak ve yediğiniz zaman size ağır gelmeyecek, hazımsızlık sorunu çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı ve çok hafif bir tatlı olduğu için yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarafta muhallebimizi karıştırırken ocağın bir tarafında da 2,5 su bardağı sütümüzü küçük bir tenceremize aldık. Bir paket çikolata sosumuzu içine ilave ettik. Bir tarafta çikolata sosunu, bir tarafta da muhallebimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Muhallebimiz kıvama gelinceye kadar pişireceğiz. Çikolata sosumuzu da sürekli çırparak pişirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi muhallebimiz koyulmaya başladı. Artık kıvamına gelmesine çok az bir zaman kaldı. Hızlı hızlı çırpıyoruz ki dibine tutmasın, topak topak olmasın. Böyle kremamsı bir görüntü olsun. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir tarafta da gördüğünüz gibi sosumuz kaynıyor. Şimdi muhallebimiz oldu. Muhallebimizin kapattık ve sosumuzu pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sosumuz pişince pastamızın yapım aşamasına geçeceğiz. Kedi dillerimizi borcamımıza dizdik arkadaşlar ve şimdi üzerine muhallebimizi dökeceğiz.
Muhallebimizi yavaş yavaş her tarafına eşit miktarda olacak şekilde kedi dillerimizin üstünü tamamen kaplayıncaya kadar güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapımı gayet pratik, kolay, bir o kadar da lezzetli, tadına doyamayacağınız bir pasta olacak. Aynı zamanda hafif, sizi asla şey yapmayacak bir tat olacak. Evet arkadaşlar, bir kaşık yardımıyla muhallebimizi her tarafına eşit miktarda yayıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim bu sayfamızdaki açma sebebimiz hep birlikte daha güzel şeyler yapabilmek. Örgü olsun, el işi, pasta, yemek, aklınıza ne gelirse paylaşımlarımızın altına yorumlarınızı yazarsanız sizin yorumlarınıza dönerek isteklerinizi yerine getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şikayetler olabilir. Yaptığımız yanlışları bize bildirirseniz biz de yaptığımız yanlışları düzeltmeye çalışırız. Size daha kaliteli, daha güzel paylaşımlar yapabiliriz arkadaşlar. Bizden desteklerinizi eksik etmeyin. Amacımız arkadaşlar, sayfamızın, kanalımızın adı gibi renkli bir dünya sunmak size. Size güzel bilgiler, pratik bilgiler sunabilmek, çeşitli
Evet, süpersin.
yemek ve örgü tarifleri, hayatınızı kolaylaştıracak, aklınıza ne gelirse hepsini sayfamızda sunmak isteriz. Yeter ki siz bizden isteyin, yorumlarınızda bize bildirin ki biz de yorumlarda ki size dönebilelim mi, isteklerinizi yerine getirebilelim arkadaşlar. Kanalımızı yeni açtığımız için, biraz da acemilik olduğu için logomuzu bile daha yapamadık arkadaşlar. Bunun yönünde çalışmalarımız var. Yakında yeni logomuzla ve yepyeni güzel paylaşımlarımızla sizin karşınızda olmaya devam ediyoruz.
Sosumuz hazır arkadaşlar. Şimdi sosumuzu pastamızın üzerine güzelce yayacağız. Evet arkadaşlar. Sosumuzu pastamızın üstüne her yerine kaplayacak şekilde, beyazlık kalmayacak şekilde sosumuzu her yerine yayıyoruz. Son olarak süsleme aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Hindistan cevizini pastamıza evet serpiyoruz arkadaşlar. Güzel bir görüntü vermesi için. Pastamızın buharı çıkınca buzdolabımızda dinlendirmek üzere bırakacağız. En az 4 saat, eğer vaktiniz varsa bir gece beklerse pastamızın kıvamı daha güzel ve daha leziz olacaktır. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Ne kadar uzun bekletebilirseniz o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Sayfamıza desteklerinizi bekliyoruz. Tatlımızı yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sayfamıza desteklerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda Instagram sayfamıza da sizleri bekliyoruz. Bize takip ederseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar.